Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'a nasıl telifsiz video yüklenir öğreteceğim. Hızlıca videomuza geçelim. YouTube'a giriyoruz. Yani çok kolay. Öyle uzatmıyorum. Uçağın sesi geliyor. Sabaha yakın. Şuraya istediğinizi yazın. Mesela şuraya gidelim. Ne yazacağım? Minecraft Bedrock nasıl yüklenir diyoruz. Sonra şurada ya şunu şöyle burada Creative Commons yazan bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Uygulaya tıklıyoruz. Ve bir tane varmış. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda baktım. İzleyenlerin yüzde yüz abone olmuyor mu? Bari bir kişi abone olsun. Şu an tanıdığım, tanımadığım hiç kimse abone olmamış kanalıma. Görüşürüz. Bay bay.